O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Abi gelenler var bayağı. Hadi şöyle bir atlayalım abicim. Önce adam biz abicim. Şurada pompalı gördüm. Alın şu pompalı abi. Havadayken gördüm pompalıyı. Abi bayağı takım geldi. Dur kanka şöyle bir götünden vurayım derken Allah Allah aşağı uçurduk dur. Bir root yapalım şöyle. Kanka sen rootunu yaptığında raşa mı geldin yavrum benim? Sen adamını mı kaldıracaksın? Kaldır da kaldırırsın. Şu aşağıda biri vardı. Nerede o? Ha, bak çıkıyor. Hop. Valla aşağı indi lan.
Consumables. I need consumables.
Kaldıracak mı bebeğim seni? Adam aşağıda abicim. Neyse bakacağız abi. Adam aşağıda. Ha dur biri geldi. Botmuş abicim bu. Valla aşağıdaki ne yapıyorsun sen birader? Arkadaşlar Eşref Tek dizisi bitti abicim. Haftaya çok heyecanlı yerde bitti. Haftaya artık güzel bir şey bekliyor. Bir hafta artık böyle ışığı yoksa abicim bekle dur. Kaçma lan. Gel buraya gel. Sen adamını mı kaldırmaya gidiyorsun sen? Gel sen de Eşref Tek dizisi bitirdik zaten abi. Bir hafta bekleyeceğim yedi bozmuş. Abi çok iyi abi. Bunu aldık abi. Gidelim abicim şöyle bir root yapalım biraz. Sen kime sıkıyorsun lan? Sen kime sıkıyorsun birader? Eşref Tek dizisi bitmiş zaten, morali bozuk. Çok heyecanlı yerde bitti. Abi bunu bilmiyorum. Bakalım. Boçuk ne yapıyor birader? Gel bakayım buraya gel. Lan gel dur dur. Abi bu botlar abi onlar nasıl dönüyorlar böyle anlamıyorum ya. Sanki sıktığımızı anlıyorlar şerefsizler ya. Vallahi billahi ya. Abi. Evet arkadaşlar. Bu da bot. Bu da bot abi. Al hep o bot bu şeye düştük herhalde ya. Neyse. Bak bu da bot. Kankam dur ya. Dur ya bir adam ulan gerçek adamla karşılaşacak mıyız biz ya? Öldü iyi. Allah'tan gene kostüm üzerinde adam can vermese. Ana! Lan bot ne koşuyorum ben var ya. Adam bayıktan sonra adama isabet etmemesi merminin. Abi botçuklar durun geliyorum geliyorum. Evet arkadaşlar Eşref Tek dizisi nasıldı? Bu hafta gerçekten güzel sürükleyici bir şey haftaydı. Ben Eşref dizisi diyorum, bu gelecek bölüm çok heyecanlı. Abi kafacılar, kelleciler Eşref Tek'le Kadir'i aldılar abi. Bakalım Eşref Tek'le Kadir ne yapacaklar haftaya, ikisi beraber savaşacaklar mı derken kaçtı adam abi. Ulan var ya, keskin cirası yakalarım ben seni var ya bak oyun az kişi kaldı zaten. Şunu bir kinini çekeyim de. Şunu kin aldım abi, kinim bana yazsın adam da görmesin beni de bir rootlayayım şunu bir.
Evet arkadaşlar, alana giderken bir tane baygın mıydı bu adam mıydı yaptı anlamadım. Neyse hop araba ters dönmezse. Abi gene bot abi ya. Abi bot oyuna düştük büyük ihtimalle ya. Neyse bakalım oyunumuz çıkar bakın belki içerik çıkar belki video çıkar ya. Vallahi billahi. Abi alan daralıyor abi. Hadi bakalım gidelim. Hop. Bak ulan motorlu. Arkada adamı niye bıraktın lan sen? Kaçtı. Lan dur gel lan buraya. Bak şimdi bak kadın sıkacak. Ben sıkmadan şu arabayı binip kaçayım. Tamam tamam kankam tamam tamam ya bir şey demedik ya. Allah'ım Allah'ım yarabbim. Allah bu. Sık lan bir daha hadi sık lan bir daha. Hadi sık lan bir daha hadi yiyorsa hadi. Şimdi ben size bombayı pişirip ağzına şöyle vurmam şöyle var mı bombamız? Var bir tane abi. Çektik abi bombayı abi. Abi bekle dur bomba bekliyor. Hop bomba pişti ağzıma düştü. O an tepeye düştü lan, ölmedi. Neyse bir daha çekiyoruz abi. Çektik bir daha bombayı abi. Şöyle bir gerilip geliyoruz geliyoruz. Hop attık. Düşer mi? Düşmedi. Abi adam sola geçmiş. Geldim birader geldim geldim. Lan dur tamam tamam gelmedim gelmedim. Tamam tamam pardon pardon birader tamam tamam sen kralsın sen ya. Abi sen oyunun lideri sensin abi. Oyunda kesin bir sen alacaksın derken gel lan buraya. Adamı havada böyle bak bak. Ben tek siz hepiniz Eşref Tek dedeniz geldi abicim. Ne abi dur. Şurada bir gazı içeyim abi şöyle bir kendime bir geleyim şöyle bir. Ondan sonra ifadenizi alacağım ben sizi. Kankam bombam kalmadı mı? Flash'ım kaldı sadece. Yemezler. He ben seni orada var ya. Gel lan buraya. Lan dur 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 dur. Adam oğlum botmuş iyi tamam. Abi şöyle şekil şükür vurayım derken abi gene benim kostüm tutması yok mu abicim? Neyse abi şu bir rutumuzu yapalım. Mermimiz kalmadı çünkü. Oh. Gene bot, gene bot abi, gene bot, gene bot, gene bot abi ya. Vallahi billahi ya. Abi gene bot ya. Oo. O 3 kişi kaldı artık. Hadi bakalım. Gerisi nerede? Abi son 3 kişiyiz. Benle beraber 2 kişi kaldı. Aa sağda adamı sesi duydum. Kankam dur tamam dur dur tamam. Adam alırım. Lan dur dur dur. Sonra ulan. Bu da botmuş lan. Gerçek adam olsa beni öper daha.
Victory belongs to us.
Yere van van çıkart. Lan cıbıldak ne işi var lan senin burada? Ulan bu adam ne keskin adam bulmuş da. Gel lan buraya. Abi konuşamadım derken ilk maçımız win. Abi dur ya. Abi dur. Amma adam var burada ya.
Kanka ben buradayım, sıktım, sen görmedin mi? Nereye bakıyorsun sen? Gel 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 gel. Abi ortalık 56. Tamam kaldırma geleceğim. Abi sağda adam var abi.
Awesome.
Ulan mermim biraz olsun. Daldım lan, daldım lan. Hayır onu aldım abi. Sen killeri çekmeye mi geldin buraya? Ha? Geldik abi, geldik numara, gel gel gel.
Awesome.
Gel kucağıma gel. Kaçamazsın dedim birader. Allah tam rutu senin olsun hadi al.
Evet, şurada. Biraz daha ya.
Kaldırma pususu yapan bebeler. Kaçma kaçma kaçma, geldim geldim. Kaçamadım sen birader. Ayağım mayam şok. Gel lan buraya, gel lan buraya. Lan dur, elime seni alamadım. Abi adamlara bak ya. Abi killer benim. Abi biri daha kaçıyor. Gel gel gel. Alo dur dur dur. Abi gözlerim bozuldu ya. Geldim geldim geldim. Oo kanka zenginsin sen, para var sende. Bana bir RP alır mısın dedem. Abicim bana bir RP lütfen. Hayır harekete bak, harekete. Dur.